Buradan paylaş bağlantıyı kopyaladı. Tamam. Kopyalandı.
Evet, selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz canlı yayınıma. Ee, görüyorsunuz, evet, Fenerbahçe kadrolar açıklandı. Şu anda evet Fenerbahçe. Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz canlı yayınıma. Evet, e, Fenerbahçe'de kadrolar açıklandı. İlginç bir şekilde gördüğünüz gibi Mert Hakan Yandaş, e, Mert Hakan Yandaş on birde. Evet, Fenerbahçe'nin kadrosunda İrfan Can Eğribayat var. İrfan Can Eğribayat beklediğimiz gibi. Aleykümselam Almanya'da Mehmet kardeşimiz. E, o da bizi izliyor. Çok teşekkürler. Evet, İrfan Can Eğribayat kalede, Ferdi, Djiku, Serdar, Oosterwolde, önlerinde Fred İsmail, e, Cengiz, Mert Hakan Yandaş, e, Tadiç ve Edin Dzeko ilk on bir ile çıkıyor. Aleykümselam Ahmet Ertürk. Evet, e, Szymański yedekler arasında <clears throat> Szymański yedekler arasında ayrıca Altay e, beklediğimiz gibi e, çok teşekkür ederim Hakan Boz. Beklediğimiz gibi e, İrfan Can Eğribayat bugün kaleyi koruyor. Altay yedekler arasında zaten. Evet, yayınımızda bir aksaklık oldu, ufak bir kopukluk oldu. Devam ediyoruz. Cengiz Ünder'le e, biliyoruz. O Fred'in hazır geldiğini biliyoruz. O yüzden antrenmanlarda da, son antrenmanda da Sayın İsmail Hoca, İsmail Kartal iki oyuncuya da on birde şans vermişti. Dolayısıyla iki oyuncuya da on birde şans vermişti. Dolayısıyla ikisinin de bugün on birde oynamasını bekliyorduk. Hani bir sürpriz yapar mı diyorduk hoca. E, sürpriz yapmadı ve e, Cengiz'le Fred'i bugün on bir kişilik kadroda oynatıyor. E, Fenerbahçe dün gitmişti biliyorsunuz Samsun'a. E, şu, an, şu anda e, Fenerbahçe için gerçekten iyi bir başlangıç yapma adına ligde e, Samsunspor e, maçı önemli. Neden önemli? Çünkü Samsun'u bilmiyoruz arkadaşlar. Samsun Süper Lig'e uzun bir aradan sonra yeni çıktı. Dolayısıyla aleykümselam Ümit Yılmaz. Dolayısıyla kapalı kutu bizim için. E, bilmediğimiz bir Samsunspor. E, Fenerbahçe o yüzden hani Samsunspor karşısında ne yapar ne eder onu tabii ki maçta göreceğiz. Ama dediğim gibi Samsun kapalı kutu bizim için. E, dolayısıyla Samsun'u bugün e, sahada göreceğiz. E, ama Fenerbahçe'nin iyi bir kadrosu olduğunu, Fred'in, Cengiz'in katılımıyla Fenerbahçe'nin gerçekten de e, ligi domine edebilecek bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Çok teşekkürler. Ateş Amor. E, arkadaşlar e, biliyorsunuz e, Bu YouTube işinde birazcık yeniyiz. Canlı yayınlarımızı yeni yeni yapmaya başladık. Ondan dolayı sizden ricam, yayınıma gelen arkadaşlarım eğer beni takip ederse, abone olursa ve bildirimlerini açık tutarsa çok mutlu olurum. Evet, Samsunspor'un kapalı bir kutu olduğunu söyledik. Dolayısıyla Samsun e, bugün Fenerbahçe karşısında nasıl bir takımla mücadele edecek, nasıl bir takım sahaya sürecek e, merak ediyorum açıkçası. Ama Fenerbahçe'nin iyi bir takımı olduğunu ve Samsun'u rahat yenebileceğine, farklı bir skorla, iki üç farklı skorla yenebileceğini tahmin ediyorum, düşünüyorum. Evet, e, maçta enteresan şeyler oldu. Özellikle taraftarlarla ilgili birkaç cümle söylemek istiyorum. Taraftarlar bugün Samsun'a gittiler ama orada enteresan e, şeylere maruz kaldılar. Şehir dışında ıssız bucaksız bir yerde saatlerce güneşin önünde taraftarları tuttuklarını söylüyor. Oradan birkaç taraftar arkadaşımız bana mesaj atmış. Bunu dile getirir misin Devrim abi dediler. Ben de buradan e, bir kez daha bir, bu işte bir yanlışlık olduğunu düşünüyorum. Yoksa bizim güvenlik görevlilerimiz asla kimseye eziyet etmez, zulüm etmez. Ondan dolayı da ben hani bir yanlışlık varsa onun da giderilmesini rica ediyorum. Buradan e, sadece ben e, buradan arkadaşlarımın e, sözcülüğünü yapıyorum ve e, böyle şeylere maruz kalmazlarsa iyi olur diye düşünüyorum. Erkan İçtürk, çok teşekkür ederim. Evet, maç, maçın e, hakemi Volkan Bayarslan. Şimdi arkadaşlar, Volkan Bayarslan'ı ve hakemlerle ilgili niye konuşuyorum onu söyleyeyim ben size. Çünkü Volkan Bayarslan'la ilgili bugün e, sosyal medyada çok enteresan şeyler ortaya atıldı. İşte Koç Holding'de çalışıyor, zaten maç bağlandı, Fenerbahçe bu maçı öyle ya da böyle kazanacak vesaire vesaire. Yani akıl alınmayacak şeyler söylendi. Bundan dolayı da ben bunların tamamen yalan olduğunu, algı olduğunu ve Fenerbahçe ile ilgili bakın bugün başladı ama asıl bu maçta ve maçtan sonra E, Bayasistadiş, çok teşekkürler. Maç ve maçtan sonra çok fazla, çok e, inanılmaz bir dezenformasyon olacak. Bununla ilgili ben bilgiler aldım. Kütahya'ya selamlar. Bununla ilgili ben bilgiler aldım. E, bunları da sizden e, burada paylaşmak istiyorum. E, gerçekten de e, yani çok üzücü şeyler. Bu yüzden Fenerbahçe camiasının bu anlamda birazcık bu olaylara dikkat etmesi lazım, dikkatli olması lazım. Çünkü e, bunlar artarak devam edecek. Zaten bunları sosyal medyada, e, hayatın içinde maçlardan sonra, maçlardan önce görüyoruz. E, buradan ben e, bunu sizlere söylemiş olayım. Evet, Serkan Tokat. Enteresan bir isim Serkan Tokat. Hakan Ceylan V A R hakemi. Serkan Tokat da e, avar hakemi oldu arkadaşlar. Bu Tokat ailesiyle ilgili iki cümle bir şey söylemek istiyorum. Bunlar yıllardır babadan, dededen, oğula Tokatlar e, bir şekilde federasyon, Merkez Hakem Kurulu bu isimlerden, Tokat ailesinden bir türlü kurtulamıyor. İşte daha önce Talat Tokat vardı, sonra Metin Tokat, sonra işte Serkan Tokat. Bunlar ailece Galatasaraylı oldukları söyleniyor. Ee, ve zaman zaman da işte bunlarınla ilgili sosyal medyada, basında bir takım enteresan işler olduğunu görüyoruz. Ee, dolayısıyla Dolayısıyla e, arkadaş, evet Nihat Deniz, ona birazdan değineceğim. Mert Hakan Yandaş'ı niye oynattı, Szymański'yi niye oynatmadı? E, dolayısıyla e, bu Tokat ailesinin e, ile ilgili Fenerbahçe camiası her zaman dikkatli olmalı. Bu Tokat ailesi, Serkan Tokat mesela Gaziantep maçında Fenerbahçe'nin net penaltısını it, e, iptal eden e, V A R'daki hakem. Sonra Galatasaray-Trabzon maçının avarıydı ve bugün de sanki hiç hakem yokmuş gibi apar topar e, Riva'ya gönderildi ve bugün de Avar'da Serkan Tokat var. Bu Serkan Tokatlara, Tokat ailesine dikkatli e, dikkat etmemiz lazım, dikkatli olmamız lazım. E, bunların hepsine e, çünkü dediğim gibi babadan oğula geçen böyle krallık gibi devam eden bir e, devam eden bir geri dönüş, geliş var. E, bunları buradan söylemek istiyorum. Evet, Szymański'yi gerçekten e, hocanın kesmesi beni de çok şaşırttı. Çünkü Szymański son maçta çok iyiydi, gol attı. E, inanılmaz paslar yaptı, asistler yaptı. Szymański e, tam olarak ben mesaj attım da geri dönüş olmadı. Acaba son dakika bir e, ufak bir ağrısı falan ya da bir çekme falan mı oldu? Onu ben yazdım da e, Fenerbahçe'nin sosyal e, özel özür dilerim iletişiminden sorumlu arkadaş henüz geri dönüş yapmadı. O eğer dönüş yaparsa bunu da size buradan e, iletmeye çalışacağım. Evet, e, biliyorsunuz Fenerbahçe Perşembe günü de Avrupa Kupası'nda Twente ile oynayacak. Twente'de e, Hollanda'da Hollanda Federasyonu Twente'nin Avrupa Kupası maçlarından dolayı e, maçlarından dolayı Twente'nin maçını ileri bir tarihe erteledi. Türkiye Futbol Federasyonu Fenerbahçe'nin de e, Fenerbahçe'nin de böyle bir girişimi e, oldu. E, Fenerbahçe de başvuruda bulundu. Eğer e, eğer Fenerbahçe Fenerbahçe'nin e, başvurusu kabul edilirse, ki edileceğini sanmıyorum ben. Çünkü federasyonun bu anlamda hiçbir böyle bir e, hiçbir zaman bir adımı olmamıştır. En azından hani rövanş maçında bu yapılabilir mi? Bunu bir sorgulamak lazım. Bununla ilgili e, bir girişim olması lazım. Tabii e, Fenerbahçe'nin dediğim gibi Gaziantep maçıyla başladı. Gaziantep maçı sıkıntılıydı. A- ardından Ardından evet Ahmet Gümüş, çok teşekkür ederim. Yayınımı beğenin arkadaşlar. Ee, ve takip etmeyenler de takip ederse çok mutlu edersiniz beni. Çok mutlu olurum arkadaşlar. Böyle böyle e, yavaş yavaş emekleyeceğiz. Daha sonra da inşallah koşmaya başlayacağız. E, çünkü YouTube çok önemli. E, sosyal medyada, YouTube'da bizim e, evet aynen öyle. Ateş Amor aynen öyle. Nasıl bir Nasıl bir yapay zekaysa hep Serkan Tokat'ı atıyor. Yüzde yüz haklısın kardeşim.
Evet, transferlerle ilgili de gelişmeler var. Onları da sizlere aktaracağım arkadaşlar. E, çünkü transferler çok merak ediliyor. Livakovic yabancı kaleci ve altı numarayla ilgili e, gelişmeler yaşanıyor. Onları da sizlere e, birazdan aktaracağım. Dediğim gibi Fenerbahçe'nin bugün kazanması lazım. Gaziantep maçında sıkıntı yaşamıştı yirmi üçüncü dakikada biliyorsunuz Fenerbahçe iki sıfır öndeyken, on kişi kalmışken rakip daha sonra doksan altı, doksan artı altılara kadar Fenerbahçe ecel terleri döktü. Bunun da e, cezasını çekti. O yüzden Maribor maçında, e, rövanş maçında bunu birazcık toparlamış gördük. E, iyi gördük. Onu bugün lige de yansıtması lazım. E, Fred ve Cengiz'in ben performanslarını çok merak ediyorum. E, çünkü onlar gerçekten ilk kez oynayacaklar. Çok kaliteli oyuncular. Fenerbahçe Livakovic ve e, Livakovic ve altı numarada geldikten sonra Fenerbahçe gerçekten de bu ligde inanılmaz bir kadro kurmuş olacak. Çok teşekkürler. Fred, Fred <laughs> nokta nokta taş. Ee, evet. İsmail Hoca'nın inanın ki ben de çok hani böyle e, bir açıklaması olması lazım ki biz bunu maçtan sonra ben e, sorduracağım, soracağım, öğreneceğim. Sizlere maçtan sonra da e, bununla ilgili canlı yayın yapmasam bile atacağım videoda bilgi vereceğim. Mert Hakan Yandaş'ı neden oynattı? Szymański'yi neden oynatmadı? Çünkü bunlar çok önemli. Yani iyi bir e, Szymański'nin bugün çok iyi e, iş yapabileceğini düşünüyorum. Hani artı üçe takılmıyor e, Mert Hakan Yandaş. Çünkü işte e, İrfan Can Eğribayat var, Ferdi var, Serdar Aziz var, Varoğlu var, Cengiz var. O yüzden hani e, buna bağlayamayız. Onun dışında diyorum ya hani ısınırken falan ufak bir hani kas ağrısı ya da böyle bir çekme falan hissettiyse ondan dolayı olabilir. Bunu ben eğer şu anda mesaj gelirse size zaten söyleyeceğim. Ee, eğer gelmese de maç sonu çekeceğim e, videoda mutlaka bununla ilgili de sizi bilgilendireceğim arkadaşlar. Evet, e, Fenerbahçe dediğim gibi transferle ilgili e, gelişmeler yaşanıyor. Biliyorsunuz e, Zagreb takımı elendi. Şampiyonlar Ligi'nden elendi ve dolayısıyla Zagreb takımı elendikten sonra Livakovic'i artık bıraktılar. Yani o hani biraz böyle uçuk kaçık bir başkanları var. Her şeye itiraz eden, her şeye e, tepki veren, saçma sapan isteklerde bulunan o başkan en son vazgeçti ve Fenerbahçe'nin teklifini kabul etti. Aldığım bilgiler şöyle. E, Livakovic kırk sekiz saat içerisinde İstanbul'da olacak arkadaşlar. Bunun buradan ben haberini vereyim, müjdesini vereyim. En geç hani olur ya, aksilik olursa e, Cuma gününe kadar Livakovic'in İstanbul'a gelmesini bekliyoruz. Sağlık kontrollerinden geçecek, imzayı atacak. Ama ben kırk sekiz saat içerisinde İstanbul'da, yani çarşamba günü İstanbul'da olmasını bekliyorum. Aldığım bilgiler o yönde arkadaşlar.
dokuz artı on milyon, dokuz artı bir on milyon euroya Fenerbahçe ile anlaştı. Bu para iki taksitle oynanacak, ödenecek ve sonraki satıştan yüzde yirmi beşlik bir pay ödenecek Livakovic'in kulübüne ki Livakovic biliyorsunuz geleceği olan bir oyuncu, Fenerbahçe'ye para kazandırabileceği bir oyuncu, yani beş altı sene oynatıp Fenerbahçe büyük paralar kazanabilir. Öyle bir potansiyeli olan bir kaleci. Dolayısıyla da Fenerbahçe böyle bir anlaşma yaptı. dört yıl sözleşme yapacak Fenerbahçe arkadaşlar. Oyuncunun bonuslar hariç alacağı para iki onda dört milyon euro. Bu da iyi, gayet iyi bir para e, Livakovic için. Çünkü biliyorsunuz Livakovic'e çok talipler vardı. Özellikle de İspanya'dan talipler vardı. Almeida çok ciddi ilgilendi. Daha sonra Livakovic Fenerbahçe'yi tercih etti. Çünkü Fenerbahçe'deki potansiyeli, Fenerbahçe'nin kadrosunu gördü. Dolayısıyla da e, Bayasistadiş diyor ki Devrim abi bu Jayden Oosterwolde seneye kırk milyon euroya Real Madrid'e satarız. Vallahi ben öyle bir potansiyel görüyorum. Çocuk ilk geldiğinde bir Covid geçirdi, bir sakatlık geçirdi. Çocuğu olumsuz bir şekilde eleştirdik. E, ben kendimi de buna dahil ediyorum. Hani çok sert eleştirmedik ama e, eleştiriler oldu. Çocuğu tanımadan, etmeden, hani e, ne yapacağını bilmeden e, buna benzer eleştiriler oldu. Dolayısıyla ondan dolayı da kendisinden bir özür borcumuz var. Bir özür dilememiz lazım. Evet, Fenerbahçe Livakovic'i dediğim gibi kırk sekiz saat içerisinde İstanbul'a getirmesini bekliyorum ben. İstanbul'a getirecek, sağlık kontrollerinden geçirecek ve daha sonra da Livakovic'e imza attıracak. Ben şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yeni gelenler için bir kez daha tekrar ediyorum. Livakovic dokuz artı bir on milyon euroya Fenerbahçe'ye mal oldu. Fenerbahçe iki taksitle ödeyecek bu parayı ve sonraki satıştan da Fenerbahçe e, Zagreb takımına yüzde yirmi beşlik bir pay verecek. dört yıllık sözleşme e, bonuslar hariç dört, dört yıllık sözleşme yapacak Livakovic'ten. Bonuslar hariç oyuncu yılda iki onda dört milyon euro kazanacak. Tabii bu bilgiler, bizim aldığımız bilgiler e, üç aşağı beş yukarı doğru ama çok ufak tefek de olsa değişiklikler olabilir. E, olabilir. Onun için de hani çok da şey yapmamak lazım. Ee, hani böyle kuruşu kuruşuna hani söyle, söyleyip söylemediğine bakmamak lazım. Ee, ufak tefek böyle dediğim üç aşağı beş yukarı eksiklikler olabilir. Ee, Burçin Candaş diyor ki Szymański'yi Twente maçına saklamış olabilir mi hoca? Yani her maç önemli bizim için Burçin'cim. Şimdi Twente maçı önemli, Samsunspor maçı önemsiz mi? Ben hani buna katılmam. Ee, şimdi Allah korusun ters bir sonuç alınsa, Mert Hakan Yandaş kötü oynasa ya da Fenerbahçe kötü bir sonuç alsa o zaman e, o zaman yani Twente maçını mı düşüneceğiz? Hayır. Samsun maçını konuşacağız. Dolayısıyla ben size katılmıyorum. Bu konuda çok da özür diliyorum. Hakkınızı helal edin. Hani e, Twente maçına e, sakladığını ben düşünmüyorum. Dediğim gibi onu öğreneceğim. Ben e, maç sonrası çekeceğim videoda mutlaka size onunla ilgili bilgi de vereceğim. E, müsaadenizle bir kez daha tekrar ediyorum. YouTube mecrasında yeniyiz. Yeni açıyoruz, yeni yayınız. Bu iki, üçüncü yayınımız oluyor. Dolayısıyla sizden ricam e, beni takip edin arkadaşlar. Takip etmeyenler varsa abone olun. E, videolarımı beğenirseniz beğenin. Beğeni e, tuşuna basarsanız, like'larsanız, tıklarsanız, Abdülkerim Hoca'nın deyimiyle tıklarsanız çok mutlu edersiniz beni. Evet, onun dışında Krunic ile ilgili e, ben çok kısa bir bilgi vereyim. Krunic diyorum çünkü altı numara şu anda e, Fenerbahçe Krunic üzerinde yoğunlaşmış ve çok çok büyük bir ihtimalle Krunic'le anlaşacak arkadaşlar. En başından beri e, bir on milyon euroluk bir isteği vardı Milan takımının. Fenerbahçe'de yedi buçuğa kadar çıkmıştı. Fenerbahçe'ye ikinci bir teklif de gitti. dokuz milyonlara kadar çıktı. Ben artık bu transferin de sonuçlanacağını düşünüyorum. Niye Krunic arkadaşlar, onu da söyleyeyim ben size. Çok teşekkür ederim Rüştü Uzun. Niye Krunic, onu da söyleyelim arkadaşlar. Krunic'i İsmail Hoca çok istiyor. İsmail Hoca'nın hani geldikten sonra vermiş olduğu o bir liste vardı. O listede de e, İsmail Hoca'nın ismini telaffuz ettiği bir oyuncu Krunic. Aldığımız bilgiler öyle. Dolayısıyla e, Fenerbahçe'nin de e, hocanın isteği Fenerbahçe'nin de oyuncuyla görüşüp olumlu e, cevaplar alması. E, dolayısıyla Krunic'i Fenerbahçe'ye daha çok yaklaştırdı. Oyuncu ilk başta birazcık kararsızdı. Hani Milan'la devam edeyim mi, kalayım mı diye. Daha sonra o fikri değişti ve Fenerbahçe ile tabii bu fikrin değişmesinde Edin Dzeko'nun da çok büyük etkisi olduğunu e, olduğunu söyleyebiliriz buradan. Edin Dzeko çok önemli bir karakter. E, Tadic çok önemli bir karakter. Dolayısıyla gelecek olan futbolcular illaki onlara e, fikir danışı, özellikle de hani kendi vatandaşı ya da o coğrafyanın, o iklimin e, futbolcuları mutlaka e, geldiği zaman e, bu oyunculara danışıyorlar. Bu oyuncuların Fenerbahçe'de olması da çok büyük bir avantaj. E, evet, Krunic'i ben artık onun da e, bitmesini an meselesi olarak bakıyorum. Hani çok büyük bir aksilik çıkmazsa ben Cuma gününe kadar e, Fenerbahçe hem Livakovic hem de Krunic'i açıklar ya da açıklamasına ramak vardır. E, en az birisini açıklayacağını düşünüyorum ama Krunic belki hafta sonuna kalabilir. E, ama dediğim gibi Fenerbahçe artık bu işi bitirdi. E, bundan sonra ne olacak onu söyleyeyim ben size çok kısa. Fenerbahçe bu transferleri yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle bir tutumu olacak transferde. E, bekleyecekler, beklemeye geçecekler. Hani frene basmayacaklar ama bekleyecekler. Neyi bekleyecekler? Transfer bitene kadar, yani on beş Eylül'e kadar e, Fenerbahçe e, tra- fırsat transferi kollayacak arkadaşlar. Hani alıp bir oyuncuyu daha sonra satabilir mi? Ya da e, satarsa para kazanabilir mi? E, öyle transferler olursa e, onlara bakacak. Ali Uluoğlu, merhaba Devrim abim. Abdülkerim hocamla sana tıklamadan <laughs> uyuyamıyorum. Lütfen programlara devam edin. Eyvallah kardeşim, sağ ol. Abdülkerim Hoca'yla da Beyaz Futbol'da yine biz YouTube'larımıza devam edeceğiz. E, onlara da Abdülkerim hocama da buradan e, selam olsun. Evet, e, bir kez daha tekrarlıyoruz.
Krunic de an meselesi. Bence Fenerbahçe iyi bir takım oldu. Hem ligde hem Avrupa'da güzel işler yapacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, yayınıma yeni gelen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz varsa çok teşekkür ederim Timur Işıklı. Bir kez daha kadroyu sizlere tekrarlayalım ve kadro ile ilgili yorumumuzu da yapalım. İrfan Can Eğribayat, evet beklendiği gibi Maribor maçında da çok iyi bir, hem bir penaltı kurtardı, çok iyi kurtarışları vardı. Kendine olan güveni, özgüveni son derece e, tavan yapmış durumda. Dolayısıyla İrfan Can Eğribayat'ın antrenmanlarda da ilk on birde olduğunu görmüştük ve bugün de İsmail Hoca onu on bire koydu. Ferdi, e, Serdar, Djiku, Oosterwolde dörtlüde. Önlerinde Fred İsmail, e, Cengiz, solda Tadic, Mert Hakan Yandaş, Edin Dzeko. Evet, Edin Dzeko arkadaşlar, Edin Dzeko bizim için e, çok teşekkür ederim. Edin Dzeko bizim için çok büyük sürpriz oldu. Çünkü özür dilerim, Edin Dzeko dedim. Mert Hakan Yandaş bizim için çok büyük sürpriz oldu. Çünkü Szymański'yi oynatmasını bekliyorduk. E, yani bazı arkadaşlar yazmışlar, diyorlar ki abi işte Twente maçında acaba e, Twente maçına mı sakladı? Ona bakarsan hani şöyle olabilir ama e, Edin Dzeko eğer yedek soyunsa, özür dilerim Tadic soyundursa hani derdik tamam, ilk önce Dzeko'yu dinlendirdi, şimdi Tadic'i Szymański dinlendirecek. E, vardır İsmail Hoca'nın bir bildiği. O yüzden ben şimdiden eleştirmiyorum. Tabii ki basın toplantısında e, kendisine soracağız. Diyeceğiz hocam bu Mert Hakan Yandaş e, tercihini neden yaptınız? Hoca da bize e, samimi bir şekilde cevap verecektir. İsmail Hoca'nın çünkü bu anlamda ben e, hakkını yiyemem. Hakikaten neyi biliyorsa ya da neyi yaptıysa onu takır takır bize söylüyor. Bu anlamda da kendisine çok çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, artık maçın başlamasına çok az bir zaman kaldı. Ee, ben yavaş yavaş toparlıyorum. Müsaadenizi istiyorum. Maçtan sonra canlı yayın yapmaya çalışacağım. Eğer olmazsa en kötü ihtimal videomu atacağım. Yine videomu izlerseniz artık YouTube'da da burada da biz birlikte olacağız. İyi bir aile olacağız. Büyük bir aile olacağız. Sizden tek ricam beni takip edin. Abone olmayanlar varsa abone olsun. E, bildirimlerimizi açık tutalım ki videolar geldiği zaman. E, çok teşekkür ederim Dursun Ali Nacak. E, bildirimlerimizi açık tutalım. E, video geldiği zaman haberiniz olsun diye. Şimdiden ilginize, alakanıza çok çok teşekkür ediyorum. YouTube'da çok kısayız. Kısa zamanda başladık ama çok e, iyi yol kat ettik. İzlenmeler gayet güzel, abone hızı gayet güzel ama daha da iyi olacağız inşallah. E, daha da iyi olacağız. Mehmet Yerim diyor ki neyin peşinde bu hoca? <laughs> Hoca neyin peşinde? Evet. Soracağız bakalım. Ma- maçtan sonra soracağız neyin peşinde. Bir kez daha sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Fenerbahçe'mize başarılar diliyorum. İnşallah bugün Samsun'dan da galibiyetle döneceğiz. Ve e, Fenerbahçe ikide iki yapıp, yapacak ve Twente maçına hazır hale gelecek. E, hepinizi seviyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Biz bir aileyiz. Daha da her geçen gün büyüyerek devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.